Don't tell me this is all for nothing. I can only tell you one thing. On the nights you feel outnumbered, baby, I'll be out there somewhere.
Tüylü mikrofon.
Kuşağının Z
Yalnız tüylü mikrofon da alıştı. Bütün şehirleri geziyor tek tek ha. Z kuşağı diye. Kolay gelsin abi. Neresi? Hangi şehir? Bursa. Bursa tam ya şöyle iktidarla muhalefetin neredeyse yarı yarıya olduğu bir şehir. Sadece bir tık daha iktidar önde. %2, %3 falan. Ya son seçimde İYİ Parti hatta az kala götürüyordu yani. <coughs> Bursalılar burada mı? İskender yiyorsunuz mu? Muharrem İnce'den daha fazla şehir gezdiler.
Raporu isimli röportaj serisine Bursa'da devam ediyoruz.
<laughs> Afiyet olsun.
Türkiye'nin geleceğini değiştirebilecek oy potansiyeline sahip olan gençler bakalım ne düşünüyor, hep beraber izleyelim. Lütfen kanalımızı destekleyip bize abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Hükümete mi, muhalefete mi daha yakın sizin kuşak Bursa'da?
Bence ikisine de yakın değil şu an bizim kuşak. Çünkü hiçbir sistemden memnun değilim ve yeni gelecek
Anadolu Genci Bahadır Telci. Necip Demirtaş 100 bit göndermiş. Bu ne abi? Bu ne ya? Konu Ecevit'e geldi. Çıldı bir abi Twitter tartışmalarına ben bakmıyorum. Yani artık şöyle bir yol buldum. Size de öneririm. Hani nasıl anlatayım bunu? Karşımdaki insan mantıklı argüman sunuyorsa, konuşmasını biliyorsa, gerçekten yazabiliyorsa vesaire falan filan bir iki tartışıyorum. Sonra özele geçip tartışıyorum. Hiç millet çünkü şey tartışmamızı görüp kenardan <laughs> diye atlayanlar oluyor. Lakin herif atıyorum ayrı yazması gereken D'leri bitişik yazıyorsa ya da ne bileyim çok fazla dil hatası yapıyorsa ya da söylediği şey atıyorum ben bir fikir belirtince ha amına kodumun haini falan yapıyorsa direkt engelliyorum. Size de aynısını öneririm. Yani çünkü tartışılmıyor. Yani boşa zaman harcamış oluyorsunuz. Vallahi bak. Bir şey yazıyorsun adama, diyorsun ki anlatmaya çalışıyorsun. Abi bak böyle böyle şöyle şöyle böyle böyle diyorsun. Lan amına kodum adamı yazıyor. Diyorsun ki lan vakit kaybetmeyeyim bununla uğraşmayayım neyse siktir et diyorsun. E böyle olunca da altına şey yazıyor. Ne oldu? Cevap veremedin amcık. Ya işte böyle. Hadi siktir git. Ben haklıyım demek ki. Çünkü cevap verme korktu.
Sistemde herhangi bir sistemi düzelteceğini söylemiyor diye düşünüyorum. Bir eğitim, iki ekonomi, üç ne sayarsak sayalım. Hiçbiri gayet güzel gitmiyor. Yeni gelecek olanın da düzeltebileceği kanısında değilim. O yüzden ikisinin tarafında da değilim.
Şunu söyleyeyim, şu an olan hükümetten daha, yani şu an tabii ki de hükümeti ben tam şey yapmıyorum da hani iyi değil ama onun yerine gelecek bir hükümette göremiyorum hani öyle diyeyim.
Yani proje duymak istiyorsunuz. Doğru mu anladım?
Evet, duymak istiyorum.
Proje duyarsanız ona göre fikriniz gelişecek.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Değişir diye düşünüyorum.
Hükümete mi daha yakınsınız, muhalefete mi?
Muhalefete daha yakınım, hükümete yakın değilim tabii. Ya umarım 2023'te de her şeyin daha iyisi olur. Ya umarım herkes için hayırlısı neyse olur ya. 2023'te de, bu sene de, bir dahaki seneye de, ileride de, bizden sonraki nesil için de umarım her şey için daha güzel şeyler olur.
Şunu sormak istiyorum partisiz olarak.
Tabii.
Sistemle alakalı ilk çözülmesi gereken gençlerin istediği konu nedir?
Öncelikle eğitim. Yani eğitim sisteminin çözülmesi gerekiyor kesinlikle. Çünkü Türkiye'de bu yok. Eğitim sistemi diye bir şey yok.
Herkes aynısını söylüyor lan bu arada.
Ben mesela ilkokul mezunuyum.
Eğitim.
Daha ben liseyi okuyamadım.
Gençlerin en büyük problemi demek.
Ve bunun için bana zorla yaptıran bir şey de yok. Yani oku, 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 oku diyen de yok. Bunu önce demeleri gerekiyor. Benim kolumdan tutup beni götürmeleri gerekiyordu. Hem ailemin
Yo. Ya bu arada bu şunu söyleyeyim. Bu senin problemin <laughs> kanka yani. Birisinin senin kolundan tutup kafana vura vura oku oku. Şimdi eğitim sistemi farklı yeteneği olan insanları farklı bölümlere yönlendirme şeklinde düzenlenirse evet bu çok güzel bir şey olur ama yani sen ilkokulu bitirmişsin, liseye gitmiyorsun. Bu yaşa da gelmişsin, geziyorsun. Kimse seni kolundan tutup uhu uhu yapmak zorunda değil bence diye düşünüyorum.
aynı şekilde öyle. Hem bu hükümetin.
Yani gençlere sahip çıkılmama durumu da var.
Kesinlikle, kesinlikle. Okuyanlar da şu an üniversiteyi bitirenler bile şu an hiçbir şey yapamıyor. Benim sülalemdeki çoğu insan üniversite mezunu. Ama hepsi işsiz güçsüz de şu an hepsi evinde yatıyor. Yani bu çok normal bir şey değil yani. Ona bakılırsa şu anda herkesi görüyoruz.
Oku.
Şehir dışında, Bursa'da olsun. Adam müzisyen ve işini yapamadığı için intihar ediyor.
Oku oku.
Bunaltıdan, stresten, sinirden.
Hükümete mi daha yakınsınız, muhalefete mi sizce?
Muhalefet.
Bursa diyorsun, muhalefete daha yakın.
Evet, evet.
Peki bunun sebebi nedir dostum?
Abi gelecek kaygısı.
Ha burada evet az önce şeyden söylenebilir.
Yani hiçbir gencin şu
Okumanın ya, okumak artık mantıksız görülmeye başlanıyor. Neden? Çünkü adam diyor ki ulan ben liseyi oku işte ilkokulu bitireceğim, liseyi okuyacağım, üniversiteyi okuyacağım. Belli üniversitelerdeki belli bölümlere gidemezsem çoğunda ya işsiz kalacağım ya da hak ettiğimin çok altında maaş alacağım. Çok altında para kazanacağım. Yani bu da gençlere mantıksız geliyor. Diyor ki 4 sene mi işte 8 sene mi her neyse niye sokağa atayım, onun yerine işe gireyim, çalışayım, para kazanayım falan filan deniyor yani. Ya da ülkeden kaçırıyor.
an kafası rahat değil. Benim dahil değil yani. O yüzden yani şu an
Abi tamam da adam da adını duymadığı üniversiteye gitmiş iş arıyor. O zaman o üniversite açık olmayacak. Sen eğer orada üniversiteyi açıp eğitim eşitliği deyip aa bak bu üniversite açık burada ve bu eğitim veriyor diyorsan o adam da oradan çıktıktan sonra iş doğal olarak arayacak. O zaman açmayacak. Eğer bu üniversiteden çıkan iş sahibi olamaz gibi bir görüş varsa kapatacaksın o üniversiteyi.
300 üniversite olacağına 50 üniversite olacak. Kazanabilen girecek. Kazanamayan tekrar çalışacak ya da başka yere yönelecek. Sen her yere üniversite açıp mezunları işsiz bırakırsan ha bugün Türkiye'de ne oluyorsa o olur. Çok fazla üniversitenin olması iyi bir şey değil. Her zaman söylüyoruz bunu. Senin oradan çıkardığın kalifiye eleman önemli.
Ülkenin şartları, ekonomik
Bak geçen gün ilk 500 açıklandı. Üniversitelerin ilk 500'ü. Ya dünyada ilk 500'e giren üniversiteler. Tabii ki farklı farklı firma yapıyor da en son geçen hafta bir firma açıkladı. Türkiye'de bir tane üniversite var. Koç. Sonuçta ilk 500'de üniversite yok. Ama sorarsan 300 tane üniversitemiz var. Var da ne işe yarıyor?
şartları olsun hiçbir şey yerinde değil. Anlayacağın abi Avrupa bizi değil biz Avrupa'yı kıskanıyoruz. Bu kadar basit olay. Başka söyleyecek bir şey yok yani.
İlk çözülmesi gereken mesele nedir?
İlk çözülmesi gereken mesele eğitim. Eğitim olmadığı zaman ekonomi de olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yani 1,5 senedir üniversite açık değil. Uzaktan eğitimle nereye kadar bir şey öğrenebiliriz? Kısacası yani eğitim sıfır olduğu için gelecek de sıfır. Hiçbir şey yok yani Türkiye'de. Eğitim kötü, ekonomi kötü. Bu kadar basit.
Muhalefete daha yakınız diyelim.
Sebebi nedir bunun? Genelde bu cevabı alıyorum.
Çünkü ülkenin iyi gitmediği aşikar yani sonuçta. Yani ekonomi en basitinden ekonomiye bakarsak bile yani dolar olmuş 7-8 lira, euro olmuş 10 lira.
Bu gençler anarşist.
Yani bu şekilde gitmeyeceği aşikar yani.
Gelecek kaygısı ne durumda gençlerde?
Benim pek yok açıkçası ya. Ama yani sonuçta hani okuyup da bir şeyler elde edemeyeceğini bilen insanların gelecek kaygısının olması çok normal yani. Çünkü devlet bir şey vaat etmiyor. Yani sonuçta okunabilecek de bir iki meslek var. Onun dışında okuyanların da iş garantisi de yok.
Gençlerin bir gözü sürekli sınır kapılarında. Yani açılsa bu çok acı bir şey.
Yani evet, fırsatını bulsam giderim yani ben
<laughs> Ya gerçekten yarısı boşalacak ya ülkenin. <laughs> Yanlışlıkla sınır kapısı falan, vize serbestisi falan bir gelse böyle yanlışlıkla ama hani bir belgede sıkıntı <laughs> olsa ülkenin yarısı dışarı çıkacak.
de.
Çok acı bir şey bu.
Evet. Ya biz yani bir zahmet.
Ama ülkemiz düzelirse hepiniz kalırsınız, öyle değil mi?
Sonuçta benim ülkem yani.
Ne işiniz var gurbet elde?
Benim ülkem, benim toprağım.
Sizin kuşak ne düşünüyor? Sistemden memnun muyuz? Hükümete mi muhalefete mi daha çok yakınız?
Hiçbirine.
Hiçbir. Sebebi nedir bunun? Düzgün projeler mi sunmuyor muhalefet?
Evet.
Bu defa hükümet değişir mi? Öngörün nedir?
Muhtemelen değişecek.
Değişse bile gençlerin istediği tam olarak olmayacak mı diyorsun?
Hiçbir zaman olmayacak.
Hiçbir zaman deme canım. Bu ülkeyi İngilizler, Fransızlar
Yani olacak arkadaşlar. Halledeceğiz. Yavaş yavaş yapacağız bu işi. Önce sistem değişecek. Halk dinlenecek. Sorunlar çözülecek. Öyle değil mi? Muhalefet. Öyle olmazsa ben ararım her gece. Hepsini taciz ederim, merak etmeyin. Meclisin önünde falan yatarım. Abi iyi olacak dediniz. <laughs> Ama söz vermiştiniz abi.
Yunanlar paylaşmak istedi de oralardan çıktık biz. Gene güzelleşiriz. Ama ne istiyorsunuz? Onu söyler misin? Yani ilk çözülmesi gereken nedir?
Elzem konu eğitim.
Yani diyorsun ki yıllarca İngilizce görüp sadece yes no'yu bilerek mezun oluyoruz.
Bir tane misal sadece. Bir sürü şey var. Mesela matematik dersinde hiç ispat görülmeden direkt ezber yöntemlerle ya da ne bileyim fen dersinde hiçbir deneye tabi tutulmadan öğretilmeleri çok saçma yani.
Bravo.
Zırva.
Sence ilk çözülmesi gereken nedir kardeşim?
<laughs> Zırva!
Bence de eğitim. Mesela okullarımızda laboratuvar yok.
Geleceğin Celal Şengör'ü.
Benim okuduğum lisede laboratuvar yok mesela. Coğrafya dersi için dışarı çıkmıyoruz. Sadece ezber. Tahtaya yazıyor hoca. Biz ezberliyoruz. Defterimize geçiriyoruz.
Siyasetçiler bunu izleyecek. İzliyorlar çünkü. Onlara da bir mesaj göndermiş olalım böylece. Sizin isteklerinize. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Bu eğitim sistemi eğitime dayalı değil de ezbere dayalı bir eğitim sistemi. O yüzden böyle bir şeyler oluyor. Nasıl diyeyim? Sınavda ezbere, İngilizce sınavına gireceğiz diyelim. Ezbere eğitim yapabiliyoruz. Konuşmaya dayalı hiçbir sistem yok.
O yüzden hiçbir şey bilmeden mezun oluyoruz. Ben de öyle oldum çünkü.
Nasıl diyeyim? Ablam İngilizce
İngilizce öğretmenler var mı aramızda İngilizce öğretmeni? Chat'te şu an. Ciddi var mı? Of, herkes ben yazıyor amına koyayım. Neyse vardır. Ki var biliyorum da. Size şunu sormak istiyorum İngilizce öğretmenlerine. Özellikle de kadın İngilizce öğretmenleri varsa niye sürekli çizme giyiyorsunuz? Bu özel öyle benim merak ettiğim gözlemlerime dayalı bir soru. Öyle. Peki. <clears throat> Ne alaka? Şimdi şöyle anlatayım. Ben çok okul değiştirdim. Yani babam polis olduğu için sürekli başka yerlere tayin çıkıyordu. Sürekli gidiyorduk ya da şehir içinde de okul değiştiriyordum. İngilizce öğretmenlerim etek ve çizme giyiyorlardı. Şimdi bir insan etek ve çizme giymesi kadar normal bir şey yok. Ama hepsi öyle giyince insan bir şey diyor. Lan acaba hani bu okulda öğretilen bir şey mi? Allah Allah. Bir ikincisi de yine yanlış anlaşılmasın, herhangi bir art niyetle söylemiyorum. Bu da bir gözlem. Böyle 2-3 yılda bir sürekli doğum izni alıyorlardı. Yani ya yeni öğretmen geliyordu onların yerine ya derslerimiz boş geçiyordu. Bize bak 3 okulda yaşadım bunu. 3 okulda da İngilizce öğretmenim Allah analı babalı büyütsün, hamile kaldı. Doğum izni aldı gitti. Ki bak işin garip tarafı chatte şu an 8000 insan var ve onlar ben de yaşadım, ben de yaşadım, artı bir falan herhalde bir sürü var. Lan niye <laughs> bu niye mesela niye matematik öğretmenleri değil? <laughs> Anladın mı? Ya da atıyorum niye işte din kültürü öğretmenleri değil? <laughs> Garip.
<laughs> Ben okula ilk geldiğimde İngilizce hocam çoktan izne gitmişti bile. <laughs> Eyvallah. Allah neyse bakalım.
Öğretmenliği okuyor benim. Test dayalı sistem olduğu için konuşamıyor. Konuşma şeyinde telaffuzu yok İngilizce'de. Sadece dayalı eğitime dayalı şey var. O yüzden sıkıntı duyuyoruz.
Şöyle desem ne dersiniz? Muhalefette birileri çıksa ve ben şunu, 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 şunu düzelteceğim dese gençlere yönelik.
Yapamazlar bence.
Gönlünüz kayar mı ona?
Kayar abi.
Abi
Direkt kayar. Kayar
6 yıllık İngilizce öğretmeniyim. Çok iyi. Lütfen gençleri bu konularda saçma sapan gaza getirmeyin. Sistem çok kötü deyip günlük hayatında İngilizceye hiç ihtiyacı olmayan insanlara bir gram bir şey öğretemezsin. Eğitimde gönüllülük esastır demiş. Kanka yani şöyle söyleyeyim. Öncelikle teşekkür ederim yazıp fikirlerini belirttiğin için. Gençleri gaza getirmeme gerek yok. Gençlerin kendi düşünceleri bu zaten. Yani eğer sosyal medyada gençler böyle düşünüyorsa, bu chat'teki gençler böyle düşünüyorsa, buradaki gençler hepsi aynısını düşünüyorsa demek ki sorun bende değil ya da bu insanlara acaba sistem şöyle mi diyen insanlarda değil diye düşünüyorum.
Ama diyorsunuz ki muhalefette de daha tık görmedik. Doğru mu anlıyorum?
Abi herkes her dediğini yapmıyor ki. Mesela adamlar başkan olana kadar.
Eyvallah ben anladım, ben anladım.
Öyle söyleyeyim yani.
Muhalefet muhtemelen. Kendim için
Bana demiyorum onu, bak adam boş yapma yazıyor. Ya evet yani şimdi şu konuda haklısın. Öğrenmek istemeyen adama bir şey anlatamazsın. Kesinlikle katılıyorum. Az önce mesela ilk baştaki çocuk gibi diyor ya, beni alacak zorla okula götürecek. Yani neden seni zorla okula götürecek? Ama sistemde sıkıntılar olduğu aşikar bence ya. Bilmiyorum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde 3. sınıfım İngilizce öğretmenliğinde. İngilizce öğretmenliği bölümündeki eğitim gayet düzgün fakat lise ve ortaokullarda gerçekten rezalet. Bakın. Bak beni dinle. Ben dersimi anlatır, paramı alır çıkarım. Beni hiç ilgilendirmez. Ondan sonra 2 sene sonra üniversite sınavında ağlarsınız ama. Ben burada anlatsam da alacağım paramı, anlatmasam da alacağım. Yeter. Arka dörtlü. Dağıtacağım sizi. Dağıtacağım. Kes. Tamam bugün ders yok, otursun. Serbestsiniz. Çok biliyorsunuz ya. Anlatmama gerek yok sanırım. Çok biliyorsunuz, serbestsiniz bugün. Hayır kızım. Hayır. Yok. Hayır kızım. Hayır bakmıyorum. Devam edelim.
konuşursam.
Etrafınızdaki gözleminiz,
Muhtemelen devlet üzerinde olur.
iktidarın neyini beğenmiyorsunuz desem?
Ya muhtemelen gençliğimizi çürütme diyeyim. Hani cümleyi seçemiyorum şu an ama muhtemelen o tarz bir şey. Tam olarak yaşayamıyoruz gençliğimiz diyelim.
Ne diyorsunuz, bu defa değişir mi hükümet?
Belki.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yenebilecek bir isim var mı şu an?
Ya muhtemelen eğer 3 yıla belki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, evet.
Her yerde bu cevabı alıyoruz genelde gençlerden.
Yani evet, çünkü bu büyükşehir seçimlerinden sonra en etkin başkan o oldu.
Mansur Yavaşoğlu.
Ekrem İmamoğlu aslında çok öndeydi. Fark ettiniz değil mi?
Evet.
Sonradan Mansur Bey bir anda arayı açtı.
Çalıştı.
Bunun sebebini sorsam bir gözleminiz nasıl burada?
Yani birincisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi hani ayrı bir olay. O yüzden çok ön plandaydı Ekrem İmamoğlu ki zaten ben de İstanbul'dan gelen bir insanım. Yerinde şeyleri de var, icraatları. Ama Mansur Yavaş hani çok fazla ön plana çıktı çünkü çok fazla iş yaptı. O yüzden muhtemelen şimdi parlama zamanı onun diye düşünüyorum ben.
Şu anda sistemden memnun muyuz?
Değiliz. Değil.
Nedir memnun olmadıklarınız? Çok kişi izleyecek. Gençlerin sesini duyurmak istiyorum da.
Eğitim.
Eğitim sistemi.
Eğitim. Evet, eğitim sistemi en büyük sorun zaten.
Herkes aynısını söylüyor lan.
Online yaptığımız dersleri yüzde sınav alacağız. Üniversiteler online oldu, bitirdiler sınavları, bir biz kaldık.
Kapılar açılırsa Avrupa'ya gitmek istiyor musunuz?
Yok.
Yoksa burada mı kalalım?
Yok, Türkiye'de kalırız.
Ya bence sistem şu an sorunlu problemli bir sistem değil. Bence insanların beklentisi gerektiğinden çok daha fazla. Normalde şu anda herkes ulaşması gereken her şeye ulaşıyor diye düşünüyorum ben. Hani maddi manevi. Sadece biz insanlar biraz fazla tamahkar değiliz diyelim abi, öyle söyleyeyim ben sana yani. Kim daha ülkeye hizmet ediyorsa ona yani. Benim için AK Parti falan fark etmiyor. Yani benim babam
AK Partili değilim ama kaka diyebilirsiniz.
bundan daha önce Anavatan Partisi'ne vermiş. Ondan önce zamanlarda da hani DSP'ye falan vermişler. Hani ben AK Parti'ye verdim. Yarın bu ülkeye hizmet edecek başka bir A parti olur, B parti olur fark etmez, versin.
İnandığım anda fark etmez diyorsun.
Evet. Yani bizde babadan oğula CHP gibi değil yani. Babam CHP verdi, ben de CHP, dedem CHP verdi, ben CHP verdim diye bir şey yok abi.
Hükümeti çok hataları olabilir ama hani bundan başka düzeltecek bir adam da şu an yok abi bence bize göre. Ben şahsi olarak hükümetin yanındayım abi. Şöyle bir algı var, onu da şimdi söylemek istiyorum. Buradan hani belki yayınlamazsınız ama tüm izleyenlere söylemek istiyorum.
Biz her şeyi yayınlıyoruz.
Evet.
Kafandaki gibi bir kanal değiliz.
Tamam. Teşekkür ederim abi. Burada şöyle bir algı var. Dinini seven ya da Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızı seven insanlar otomatik olarak Atatürk düşmanı oluyor. Ben buna çok karşıyım abi. Bunu da dile getirmek istiyorum. Dininden bahsedince aa geldi falan filan.
Evet.
Hani burada sadece bir tek hükümdar yok.
Sen diyorsun ki ben Atatürk'ü de seviyorum.
Tamam abi.
Hükümetin de başarılı olabileceğine inanıyorum. Doğru mu?
Evet abi. Genciz ama benim kafama göre şu an hükümetin adaleti yerine getirmesi lazım. Ekonomiyi birazcık canlandırmaları lazım abi. Onun dışında dış politikası güzel ama yine de işimizde bazı hainler olduğu sürece bu olmuyor abi. Güzel.
Peki sen bir genç olarak en önce çözülmesi gereken mesele nedir sence? Çünkü hükümeti sevenler de izleyecek şimdi bunu, muhalif olanlar da izleyecek.
Yorum bile yapmıyorum.
Senin fikrini merak ediyorum. İlk çözülmesi
Düz hocam, özellikle dış politikamız güzel demek, dış politikadan anlamıyorum demekle aynı şeydir. Teşekkür ederim. Bu fikrimi de hiçbir şey değiştiremez. Coğrafyadaki bütün ülkelerle düşman olmak ve üzerine çıkıp ve ey diye birilerine bağırmak güzel bir dış politika örneği değildir arkadaşlar. Akdeniz diyorsun, Akdeniz'de elinden tutacak bir tane ülke kalmadı. Yeni yeni bak 3 sene önce terörist, katil, cart curt dediğimiz Mısır'la yeni yeni araları düzeltmeye başladık. Neden? Çünkü akıl mantık var. Tek başına kaldın.
İsrail'le tekrar ticaret yapmaya başlamaya çalışıyoruz falan filan. Niye? Çünkü zamanında çok büyük yanlışlar yapıldı. Yani tekrar düzeltebilirsek yani bakacağız.
Çözülmesini istediği şey nedir gençlerin?
Abi şu an eğitimi düzeltmeleri lazım.
Rabia Mavia'dır ne?
Sağlam bir altyapıdan güzel şeyler çıkabilir abi ama eğitimi düzeltmeleri lazım. İnsanı kendi yeteneğine göre değerlendirmeleri lazım abi. Yoksa hani olmuyor abi. Ben şimdi resim mesela, elim resime yatkın. Resim çiziyorum, güzel sanat lisesine girdim. Hani benim mesela matematikten de muhalif tutulmam lazım ama diğer derslerden biraz daha hafifletip neye ilgim varsa ona da ağırlık verilmesi lazım abi. Yeteneğine göre değerlendirmesi lazım abi. Sağlam bir altyapıdan olduktan sonra bizim ne farkımız var diğer Avrupa ülkelerinden? Bak onlar da Almanya'da.
Fazlamız bile var dostum, fazlamız bile var.
Tabii abi
Bu ülke cennet her köşesiyle.
Almanya'da mesela kaç 4 milyon Türk var. Neler neler çıkarıyor mesela Almanya abi. Bizim sağlam altyapımız olduğu zaman hükümetimizin başında MHP, AK Parti, CHP kim olduğu fark etmez. Yeter ki birlik olmamız lazım abi. İçimizdeki hainlere
Bu da boş. Bu da boş. Geç ya. Yıllardır aynı hikaye. Abi birlik olalım abi falan cart curt. Gördük nereye geldiğimizi. Nereye nasıl birlik olabilirsin ki? Birlik olman için kapsayıcı konuşman lazım. Sen çıkıp bir hafta ona terörist, bir hafta buna hain dersen kusura bakma da kimse birlik mirlikli olmaz. Niye olayım? Yani adam bir hafta önce bana terörist diyordu. Bana terörist diyen adamla niye birlik olayım? Nasıl olayım? Geç abi yani. Hep aynı tarano. Abi birlik olalım abi. Olalım olalım da nasıl olayım? Ya birlik ol diyorsun sen, bütün toplam ya ülkede bir tane değer var. Atatürk, herifler ona bile sayıyor, sövüyor. Nasıl birlik olayım? <clears throat> İyi olalım la. Lafla oluyorsa lafla herkes birlik. Ama işine geldiğimde herkes herkesi çok güzel sikiyor yani ta açıkçası. Birliğiz ama yani.
birlik olmamız lazım. Devlet hani bir şekilde ayaktaysa, bir zamanlar Sayın Cumhurbaşkanımız laf etti ama şu anda ayaktaysa bu hükümet abi Devlet Bahçeli'nin MHP'nin sayesinde abi. Bunu dile getirmek istiyorum.
Eğer AK Parti'ye destek çıkmasalardı seçilemezlerdi.
Evet. Evet. Hem hükümeti kaybedecekler, hem hükümeti kaybedeceklerdi abi.
Doğru. Doğruya doğru.
Hem 15 Temmuz'da da kendimizi
Bu AK Parti devlet değil. Bu AK Parti'nin problemiydi.
gösterdik. Ben bir ülkücü Türk genciyim abi. İnşallah Allah'ın izniyle düzelteceğiz bakalım.
Teşekkür ederim.
Ekonomik şartlar çok kötü şu zamanda.
Evet.
Şimdi işe gelmeye geldim birazdan. Ya asgari ücreti geçinmek çok sıkıntı. Devlet bir şey yapmıyor. Sürekli vergiler gittikçe artmaya başladı faiziyle birlikte.
İlk çözülmesi gereken mesele nedir? Bir genç olarak isteğin nedir kardeşim?
Ekonomi, iş bulma imkanı. Yani üniversite okumadım. Kendimi iş hayatına attım. Çünkü üniversite okursam iş bulamayacağımı düşündüğüm için aynen öyle.
Gelecek kaygısı yüzünden.
Erken yaştan işe başladım. Belki okusaydım daha farklı şeyler olabilirdi ama maalesef hayat beni, ekonomik şartlar beni çalışmaya zorladı.
<laughs> Mikrofonu da aldı.
O yüzden ekonomi diyorum.
Şunu da sormak istiyorum. Bu defa hükümet değişecek mi sence?
Öyle umut ediyorum. Bir şeyler değişmesi gerekiyor artık gerçek anlamda.
İlk defa oy kullanacaksın 2023'te, doğru mu?
Evet.
Peki sizin kuşağın
Yeniden Refah yazıyor çantasında, kaç. Her an çıkıp 18 yaşından küçük kızlarla evlenilebilir. Ve bu yüzden hapse giren insanlar da serbest bırakılsın diyebilir. Hemen uzaklaş.
İstekleri, arzuları nedir? Sistemden memnun muyuz? Hükümet, muhalefet değişmeli mi? Düşünceleriniz neler?
Değişmeli tabii ki de. Yani şu an üniversite okuyorum ben ama üniversite sonunda iş bulacağım mı diye kaygısı yaşıyorum. Bütün gençler yaşıyor bunu. Ayrıca ekonomi şu an zaten kötü durumda. Ekonominin düzelmesi gerekiyor. Ahlak, maneviyat deseniz çok bozuk. Faiz de işlem görüyor biliyorsunuz. Bu faiz olduğu sürece bu bizde böyle
Of, 2021 yılında faiz ne yani global piyasada ne isteğin ve amacın nedir? Faizi yok mu edelim? Yani böyle bir gerçeklik o var olabilir mi sence? Yani abi ne bileyim, yıl 100 falan değil. Yıl 2021, kendi küçük kasabanda patates atıp bir gümüş dinar falan almıyorsun lan. Bir ağ var hani, merkezi bir ağ var falan. <clears throat> Ne faizi kaldıralım ve tamamen yok edelim. Ne tamam. Yani İngiltere'de öyle diyoruz hemen.
olacağız yani. Çünkü faizsiz, Yeniden Refah Partisi faizsiz bir model sürüyor karşımıza. Yani şu an diğer partilerden ziyade en çok şu an Yeniden Refah Partisi bu işi yapabilir. Yani herkesin <laughs> desteklerine güveniyorum. Desteklerseniz sevinirim.
Hemen tabii ki. O var. Yeniden Refah Partisi.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my